İyi misin? Hala utanarak bakıyorsun. Bakma öyle.
Nasıl utanmam? Babam bir hırsız. Onun yüzünden kaç kişi üzüldü bugün, farkında mısın? Ama benim yüzümden. Onu bu insanlara bulaştıran benim.
Sen çok inatçısın. Bir suçun olmadığını bildiğin halde hala vicdan azabı çekiyorsun.
Beni rahatlatmaya çalışıyorsun Ozan. Sen bari yapma. Daha çok mahcup oluyorum. Ben babasıyla iyi anlaşan kızlara hep imrenerek baktım. Dayımla Eylül mesela. Bazen o kadar tatlılar ki. Biz hiç öyle olamadık. Babam beni hiç sevmedi. Belki de oğlu olsun istedi. Bilmiyorum. Belki de bu yüzden bir kere bile benim başımı okşamadı. Beni dizlerine yatırıp hikayeler anlatmadı. Bana bir kez olsun canım kızım demedi. Küçükken evimizin bahçesine bir limon ağacı dikmiştim. Ben büyüdükçe o da büyüyecekti. Meyve verecekti, köklenecekti. Babam o gün eve çok sinirli geldi. Ben heyecanla koşup yanına, "Baba bak, çok güzel değil mi?" dedi. O ne yaptı biliyor musun? Tekmeledi. Dallarını kırdı. Sonra da söküp attı. Bana o sevinci bile çok gördü. Ama zamanla alıştım. Büyüdükçe normal gelmeye başladı bana yaptığı kötülükler. Kabullendim.
Bana istediği kadar kötü davransın. Ama çevremdekilere zarar vermesini kabullenemiyorum. Neyse ki bugün Berçin yetişti imdadımıza. O olmasaydı ne yapardım bilmiyorum.